Bir tane at lazım. At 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 at.
Beyler Blazing base'inde ha. Blazing envanterine baksın bir İsmet.
İsmet A F K.
Vallahi base'inde.
Belki onlar bunu izledi. Ben o zaman oraya altın sıçan tavuklarımı gelirim.
Bunlar şezlonglu olanlar mı?
Adam base'inde çevreliyor lan. Abi beyler adam base'inde.
Ve buldun mu?
Bu Bir şey.
Tepe tepe görünmez görünmez. Buldum.
Yani bu server karanlıklar.
Ama görünmez gelin, görünmez gelin.
Ben eğileceğim eğileceğim ben eğileceğim direkt. Çek çek.
Sen çek sen çek çek.
Çektim çektim çektim.
ee, Benziyor.
Dalayım mı dalayım mı?
Çok
Nerede?
Bilmiyorum.
Girin girin bir anda girin bir anda girin bir anda girin. Gir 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 bir anda gir bir anda gir. Gel gel gel. Gel.
Abi oha.
Öldü.
Kaçın.
Onun bulduğu dediği adam yirmi yedi yaşında ha.
Ya bir siktirsin gitsin kim amına.
Yok la harbici bir şey abi de adını unuttum amına.
Yani.
Bunun mal lolcu tayfadan arkadaşı. Ucu abi Berk korktuğun kimdi senin çok korktuğun?
Ya Tekne çıkardı ya.
Okan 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 Er.
Okaner abi Okaner abi. Okaner abi işte Okaner abi doğru.
Ben dört kişi açtırdım çıkmadı var ya.
Seni, buldu. Ben de izliyordum ekranı bulduk.
Beni. Ben buradan ban yersem.
<laughs> Atlar bastı atlar. <laughs> Atlar bastı atlar. Atlar bastı buraya atlar.
Benim bayağı mistik ya. İşte değil. Uçuyor yavaş.
Atlar bastı buraya atlar.
Kesmeye başlıyoruz. Ama adam bizi kesiyor. Hemen kaçmaya çalışıyoruz. Öleceğiz. Vallahi öleceğiz.
Öldü.
Berk helal lan sana.
Vurdu kalkanı.
Ya.
Bolsa preta da Prada da Nano Colômbia Gold, Purple Resin importada.
Vermelho Zara, a bolsa preta da Prada.
Nasıl yani amına koyayım ya? Hayır, nasıl yani? Yeni sevgili yapmışsın, İnan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın, ne oldu sabahki yetmedi mi? Yeni yollara çıkmışsın, en abim siktir git. Ekip Aston Martin, tüm gece partideyim. İster bir daha bir daha kızım, bittim valla billahi. Göremezsin inan mahalle ateş yanar meşale. Hadi önden yol al, verdim gitti oldun divane. Divane hatun ister bir daha ye. Diyor istiyorum konfor yavrum, benim donum bile Tom Ford.
Lan adam ne yapıyor?
Alıştırmadan boş koy yok bizde şabdi, hepsi eş dost. Tüm cadde mahalle hisler her gün doksan baba yok seksen. Kopter sarışın esmer tatlım tanışalım istersen. Adım Kaddafi, gücüm aslan Kaddafi. Duruşum asil, biraz ot ve karanfil. Yapıştır body, dalga harbi assassin. Değiştin dedi, ne oldu çok mu koydum iyi? Yeni sevgili yapmışsın, İnan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın, ne oldu sabahki yetmedi mi? Yeni yollara çıkmışsın, en abim siktir git. Ekip Aston Martin, tüm gece partideyim. Siktir, tabi kendine geldin değil mi? Yürü lan lale, İyisin bize bizden lazım sen değilsin. doksan bedenli abla hastam dot dot dog ister poda şatkan pow. Gacı İtalyan valla her milletten hatun masamda. Yeni sevgili yapmışsın, İnan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın, ne oldu sabahki yetmedi mi? Yeni yollara çıkmışsın, en abim siktir git. Ekip Aston Martin, tüm gece partideyim. Yeni sevgili yapmışsın, İnan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın, ne oldu sabahki yetmedi mi? Yeni yollara çıkmışsın, en abim siktir git. Ekip Aston Martin, tüm gece partideyim. Nasıl yani amına koyayım ya? Hayır nasıl yani? Yeni sevgili yapmışsın, İnan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın, ne oldu sabahki yetmedi mi? Yeni yollara çıkmışsın, en abim siktir git. Ekip Aston Martin, tüm gece partideyim. İster bir daha bir daha kızım, bittim valla billahi. Göremezsin inan mahalle ateş yanar meşale. Hadi önden yol al, verdim gitti oldun divane. Divane hatun ister bir daha ye. Diyor istiyorum.
Konfor yavrum benim donum bile Tom Ford. Alıştırmadan boş koy yok bizde şabdi, hepsi eş dost. Tüm cadde mahalle hisler her gün doksan baba yok seksen. Kopter sarışın esmer tatlım tanışalım istersen. Adım Kaddafi, gücüm aslan hatta fil. Duruşum asil, biraz ot ve karanfil. Yapıştır body, dalga harbi assassin. Değiştin dedi, ne oldu çok mu koydum iyi? Yeni sevgili yapmışsın, İnan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın, ne oldu sabahki yetmedi mi? Yeni yollara çıkmışsın, en abim siktir git. Ekip Aston Martin, tüm gece partideyiz. Siktir, tabi kendine geldin değil mi? Yürü lan lale, İyisin bize bizden lazım sen değilsin. doksan bedenli abla hastam dog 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 ister poda shotgun pow. Gacı İtalyan valla her milletten hatun masamda. Yeni sevgili yapmışsın, İnan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın, ne oldu sabahki yetmedi mi? Yeni yollara çıkmışsın, en abim siktir git. Ekip Aston Martin, tüm gece partideyim. Yeni sevgili yapmışsın, İnan hiçbir dengim değil. Yavrum beni aramışsın, ne oldu sabahki yetmedi mi?